Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Aile çift danışmanlığı ve çocuk ergen danışmanlığı alanlarında danışanların en çok başvurduğu konuları konuğumuz aile danışmanı Gülçin Özer'le ele aldık. Benliğimizi tanımak, psikolojik anlamda daha iyi bireyler olmamızı sağlamak için neler yapabileceğimizi kendisine sorduk. Bakalım bize ne tür bilgiler vermiş.
Öncelikle hoş geldiniz Gülçin Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de çok iyiyiz. Teşekkür ederim. Sohbetimize başlamadan önce sizleri daha yakından tanımak istiyorum. Neler yapıyorsunuz, nelerle uğraşıyorsunuz? Biraz bahsedelim isterseniz.
Tabii. Ben Gülçin Özer, aile danışmanıyım. Bireysel ve çift danışmanlığı hizmeti veriyorum. İzmirliyim. İzmir'de doğdum, büyüdüm ve halen burada yaşıyorum. İki çocuk annesiyim, 10 yıllık evliyim.
Bildiğimiz gibi son zamanlarda aile terapisi ve çift terapisi gündemde olan bir psikoterapi türü. Peki aile terapisi nedir? Bilmeyenler için açıklar mısınız?
Aile terapisi bir ailede bulunan bütün bireylerle yaptığımız çalışmadır esasında. Danışanlarımız bize çift olarak gelebiliyorlar. Bazen tek bireysel problemleriyle gelebiliyorlar. Bazen de anne çocuk, baba çocuk iletişimi hakkında bilgi edinmek açısından geliyorlar. Bazen ergenlik dönemindeki çocuklarımızla da ilgilenebiliyoruz. Yani bir ailede olan bütün bireyler bizim çalışma alanımızı kapsıyor.
Peki Gülçin Hanım, en çok hangi konularda size danışanlarınız başvuruyor?
Konular tabii çeşit çeşit oluyor. Çünkü her ailenin dinamiği çok farklı. Ama eşler arasındaki problemlerle gelinmişse iletişim problemleri ya da sadakatsizlik temelli ilişki bozuklukları veyahut da cinsel problemler olabiliyor. Ya da bunun yanında dediğim gibi anne çocuk, baba çocuk iletişimi üzerine sorunlar yaşıyorlarsa gelebiliyorlar.
Bu tarz anne çocuk, baba çocuk ilişkileri de aile içindeki sıkıntıyı etkiliyor o halde.
Tabii etkiliyor çünkü zaten sürtüşmeler genelde çocuklar dünyaya geldikten sonra başlıyor diyebiliriz. Hatta bazen çok fazla korumacı olan bir ebeveyn varsa diğeriyle çatışma yaşıyor olabilir. Bu da tabii çocuk büyüyene kadar aynı süreçte devam ediyor olabilir. Biz bu noktada nasıl yol izlemeleri gerektiği konusunda destekleyici oluyoruz.
Aile terapisi almak isteyen danışanlar sizlere başvurduğunda bu süreç nasıl ilerliyor? Baştan sona kadar nasıl bir terapi sistemi ilerliyor?
Eğer danışanlarımız çift olarak bize gelmişlerse ilk etapta onlarla tanıştıktan sonra sorunları hakkında konuşup Tam da çözüm odaklı nerede ne yapılması gerektiğini saptıyoruz. Bazen tek birebir çalışma yapmamız gerekebiliyor. Yani eşler özel olarak sadece tek başına olmak isteyebiliyor. Yani her çalışmamız aslında gelen konuyla, gelen danışanla daha da özelleşiyor diyebilirim.
Çift olarak girildiğinde sanırım yanlarındaki eşleri biraz daha yorumlayıcı mı oluyorlar?
Olabiliyor, müdahale olabiliyor. Yani hiçbir şey söylemesi dahi mimiklerle.
Anlaşılabiliyor.
Evet, o yüzden ayrı ayrı yaptığımız çalışmalar daha sağlıklı ilerleyebiliyor.
Çiftler arasında olan soğumadan da bahsetmek istiyorum ben. Bunların sebepleri nelerdir? Seanslarınızla eski duyguyu yakalayabiliyorlar mı?
Sorunlar çok farklı olabiliyor. Kimisinde biraz önce de söylediğim gibi cinsel sorunlar olabiliyor. Kimisinde yine karakter çatışmaları, iletişim bozuklukları olabiliyor. Bazen bir eşin çocukluğundan getirdiği travması ve farkında olmadan eşine gösterdiği tepkiler olabiliyor. Ve çalışma sonunda o aslında hiç fark edilmeyen duygular yakalanabiliyor.
Peki duygu üzerine kurulmayan ilişkilerde alışkanlık oluyor bazen bildiğimiz gibi. Böyle bir ilişki yürütmek ne kadar doğru?
İlk etapta bunun alışkanlık mı yoksa monotonluk mu olduğunu bir ayırt etmeliyiz. Çünkü bazen aile hayatında bir monoton sürece giriliyor ama altında duygu alışverişi ya da o bağlılık var oluyor, var olduğunu görüyoruz. Eğer bu bağlılık yoksa, sevgi bitmişse ve gerçekten söylediğimiz alışkanlığa dönüşmüşse ve pozitif duyguların yerini negatifler almışsa ve bunu karşımızda da eşimize yansıtıyorsak, tam da orada zaten ne yapmalıyız, bu duygular nerede bitti ve neler yapılmalı, onun üzerine çalışıyoruz.
Yoğunlaşıyorsunuz.
Evet.
Peki bir taraf negatifse, bir taraf da pozitifse ortak bir noktayı nasıl buluyorsunuz bu süreçte?
Bunun nedenini ilk önce anlamaya çalışıyoruz. Nedeni gerçekten tolere edilebilir, üstesinden gelinebilir bir sebepse bu. Zaten bize gelmişlerse çözüm odaklı geliyorlar ve eşinin de yardımıyla daha hızlı yol alabiliyorlar.
Evet. En çok merak ettiğim sorulardan birisini sormak istiyorum aslında sizlere. Seans sonrasında danışanlarınızda ne gibi değişimler gözlemliyorsunuz?
Aslında bu da bireyden bireye değişiyor diyebiliriz. Çünkü bazen oluyor ki bazı danışanlarım çok değişime hazırken bazıları değişime çok direnç gösterebiliyor. Ama seans sonunda nihayetinde bir farkındalık kazanmış, pozitif duygulara nasıl kolaylıkla geçilebilir bunu öğrenmiş ve duygularını nasıl yöneteceklerini artık bilen kişiler olarak çalışmalarımızı tamamlıyoruz.
Son olarak ekran başındaki seyircilerimize neler söylemek istersiniz Gülçin Hanım?
Hiçbir problem çözümsüz değildir.
Baş edemediğiniz herhangi bir konuda ya da duygularınızı nasıl yöneteceğinizi bilemediğiniz noktalarda bizlere başvurabilirsiniz. Nasıl hastalandığımızda bir doktora başvuruyoruz. Yine aynı şekilde yaşadığımız herhangi bir problemde uzman bir görüş olarak aileler için, bireyler için biz buradayız.
Çok güzel. Ağzınıza sağlık. Vermiş olduğunuz bilgiler için de sizlere çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bugün de aile danışmanı Gülçin Özer ile birlikte merak edilenleri sizler için cevapladık. Sizler de merak ettiklerinizi sosyal medya üzerinden konuğumuza sorabilirsiniz. Programımız tüm hızıyla devam ediyor. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.